Türkiye'deki son on yıldaki nüfus artış oranı oldukça dikkat çekici bir şekilde artmıştır. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK verilerine göre iki bin on yılında Türkiye'nin nüfusu yetmiş üç milyon iken iki bin yirmi yılında seksen altı milyona ulaşmıştır. Bu on yıllık dönemde nüfus artış oranı yaklaşık yüzde on üç civarındadır. Türkiye'nin nüfus artışının ana sebeplerinden biri doğal büyümedir. Yüksek doğum oranları ve düşük ölüm oranları nüfusun artmasına katkıda bulunmaktadır. Türkiye'de sağlık hizmetlerinin gelişmesi, anne ve bebek ölümlerini azaltmış ve yaşam koşullarının iyileşmesi doğum oranlarını artırmıştır. Diğer bir faktör ise göçlerdir. Türkiye, ekonomik ve siyasi nedenlerle göç alan bir ülkedir. Özellikle Suriye krizi ve diğer komşu ülkelerdeki istikrarsızlık göçmen akışını artırmıştır. Uluslararası göçmenlerin yanı sıra Türkiye içinde de bölgesel göçler gerçekleşmektedir. Kırsal kesimdeki insanlar ekonomik fırsatlar nedeniyle büyük şehirlere göç etmektedir. Ayrıca Türkiye'nin genç nüfusa sahip olması da nüfus artışını etkileyen bir faktördür. Genç nüfusun çoğunlukta olması doğurganlık oranını yüksek tutmakta ve nüfus artışını desteklemektedir. Türkiye'deki nüfus artışı dengesiz bir şekilde gerçekleşmektedir. İstanbul gibi büyük şehirlerde yoğunlaşan nüfus, altyapı ve hizmetlerde baskı yaratmaktadır. Bu dengesiz artış, eşitsiz kalkınma ve hizmet dağılımı gibi sorunlara yol açmaktadır. Türkiye, nüfus artışı ile ilişkili sorunları çözmek için çeşitli politikalar uygulamaktadır. Aile planlaması, doğum kontrolü, eğitim ve istihdam gibi alanlarda önlemler alınmaktadır. Aynı zamanda yatırımların bölgesel olarak dağıtılması ve kırsal alanlara ekonomik fırsatların sunulması da dengesiz nüfus artışını azaltmayı hedefleyen stratejiler arasındadır. Özetlemek gerekirse, Türkiye son on yılda dengesiz bir nüfus artışı yaşamıştır. Doğal büyüme, iç göç ve uluslararası göçlerin etkisiyle nüfus hızla artmıştır. Bu durum, bölgesel eşitsizlikleri ve altyapı sorunlarını beraberinde getirmektedir. Türkiye, nüfus artışını dengeli bir şekilde yönetmek için çeşitli politikalar uygulamakta ve bölgesel kalkınma stratejileri üzerinde çalışmaktadır.
Türkiye'nin nüfus artışı bazı insanlar için korkunç bir senaryo olarak görülebilir. Bu görüşü destekleyen bazı endişeler şunlardır. bir. Kaynak yetersizliği. iki. İşsizlik sorunu. üç. Altyapı zorlukları, nüfus artışı altyapıyı zorlar. Yetersiz konut, ulaşım, sağlık ve eğitim gibi hizmetler aşırı nüfusa hizmet etmekte zorluk yaşayabilir. Bu durum yaşam kalitesini etkileyebilir. dört. Hızlı şehirleşme. beş. Bölgesel dengesizlikler. Bu durum bölgesel gelişmişlik farklarını artırabilir ve sosyal adalet sorununa neden olur. Sonuç olarak Türkiye'nin nüfus artışı bazı endişeleri beraberinde getiriyor ve oluşabilecek yeni göç dalgaları korkunç senaryoları da birlikte getiriyor. Doğru stratejiler ve politikalar ile bu sorunlara çözüm bulmak mümkün. Peki sizce Türkiye'de nüfus artışı dengeli bir şekilde mi yükseliyor?